Var.
<laughs> Hadi bir, iki, üç.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Sevimli Balonlar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için smoothie challenge yapacağız.
Yani içecek challenge'ı.
Evet.
İyi olaraktan Frutti, Uludağ limonata var. Bunlar hiç denemedik, bilmiyoruz da.
Güzeldir ama.
Güzel değil mi? O yüzden aldık. İyi olarak Sprite var, Fanta var, Coca-Cola şekersiz var.
Bir de kakaolu sos, çikolata sosu var.
Şey sosu neydi? Kötü olarak hardal,
Kötülerde de ben seçeyim. Ben seçeceğim. Hardal. Bu ne? Şalgam suyu.
elma sirkesi, limon suyu.
Elma sirkesi, bu da limon suyu. Bir de
Limon suyu bir de
balık ton.
ben seçtim.
Balık işte.
Ton balığı. Bunun suyunu dökeceğiz içine.
Ton balığı. Suyunu mu?
<laughs> Hiç sevmez. Gerçi ben de sevmem.
Hadi yersin balığı da suyu nedir? Hadi önce taş kağıt makas yapacağız.
Burada
Buraya bunların hepsini yazdık.
karıştıralım.
Bu Zeynep'in bardağı, bu da benim bardağım. İçine koyacağız. Sonra içeceğiz.
Ben, biz bayağı bir karıştırdım ben gerçi ama sizin önünüzde de şöyle biraz karıştırayım.
Hadi bakalım. Tamam hadi hadi.
Hadi.
Hadi. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
<laughs>
Hadi başla.
Bakayım. Fanta. <laughs>
Fanta.
En sevdiğim.
Bunları biraz kenara koyalım. Ki rahat hareket edelim.
Sen kenarı koy, ben Fanta'yı dökeyim.
Dök dök kendi bardağına. İçiyor bir de.
Ama çok asitli. Pek sevmem.
Fazla dökme, tamam. Yeter. Hepsini aynı bu şekilde dökmeye çalışacağız. Yapma.
<laughs>
Sakin ol.
Şimdi sen seç.
Tamam. Karıştırmıştık zaten.
Her seçişte karıştıralım en iyisi böyle.
Ee,
Bismillah.
limon suyu.
Limon suyu. <laughs>
Ee, ekşi ekşi.
Açıyoruz. Al yavrum, kat şunu limon suyu.
Üf. Üf.
Kat kat, ben sana tamam diyeceğim. Kat kat kat.
Biliyorum ben hep aynı derecede dökeceğiz.
Tamam.
Üf, bittim ben.
<laughs>
Ay, üstüme de döküldü.
Ama olsun yavrum. Limon suyu sağlıklıdır.
Öyle mi?
Evet.
Göster Zeynep, ne olacak?
Çikolata. <laughs>
Evet, çikolata sosu.
İyileri hep bana denk geldi neden? Ama bakalım. Kötü de gelebilir. Bu yeter çünkü çok katı. Tamam.
Tamam.
Çünkü çok katı olduğu için Biraz garip olabilir. İyi, garip kokusu garip.
Tamam, şimdi sıra bende.
Kokusu iğrenç.
Bakıyoruz. Ton balığı diyor. Ton balığı diyor.
Hiç sevmez. Dur ben.
Ver Zeynep, ben açayım onu da. Kendi şeyimi kendim açayım bari.
Açmayı çok seviyorum. Onu ilk bastıracaksın öne. Şöyle bir deneyelim bekle.
<laughs> Dur dur.
Ha, bir daha ben deneyeceğim. Bir daha deneyeceğim. Azıcık da dökeyim.
O döküldü. Ah, döküldü.
<laughs> Çok az suyu var zaten, hepsini katsınlar. Hepsini kattın yalnız şu an. Abla gerektiğinden fazla kattın. <laughs>
Ee, fazla kat.
Yes.
Ya. Çok uğraştık ama bir türlü açılmadı.
Arda. Gıcık.
<laughs>
Sıkayım böyle kafanın üstüne.
Hardal çıkmış, hiç sevmiyoruz da. Zeynep'e çıktı. Zeynep! Ne kadar sıktı? Döktü.
Yeter. O dibinde de var, dibinde. Karıştırma. Ben de seni çok
Tamam, bırak bırak.
Ah.
Sıra bende.
Ton balığıyla karıştı.
Bakalım bakalım bakalım. Açıyoruz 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 açıyoruz.
Ya, iğrenç kokuyor. Kokla.
Sprite. Sprite.
Kokla. Ih.
Sprite çıktı. Ver Zeynep, ben dökeyim.
Ay içeceğim azıcık. Çok severim. Gerektiğinden fazla kat. Dur. Çok severim.
Sakin ol.
<laughs>
Sakin ol Zeynep. Sıra sende.
Bunları nereye koyuyoruz?
Senin işte. Neyse, buraya mı koyuyoruz?
Al. Bakma.
Elma sirkesi sanki güzel bir şey şuna.
Belki güzeldir.
<laughs> Değil.
Nereden biliyoruz?
Elma sirkesi.
Bilmiyorum ki, işte denemedim. Var ya sirke.
Denemek ister misin? Bununla da mı uğraşacağız şimdi açmak için?
Versen ben de. Ben açacağım.
Bunlar niye açılmıyor? <laughs> Ay.
Kızın gücü. <laughs>
Oh.
Kokla. Garip kokuyor.
İğrenç, iğrenç koku, iğrenç ötesi. Gökçen ha.
Dur ben dökebilirim.
Tamam, çok oldu.
Sana da dökeyim mi?
Allah seni. Saçmalama. Hayır. Hayır.
Onunkini de dökeceğiz.
Sıra bende. Bakalım.
Şalgam suyu. En nefret ettiğim.
Şalgam suyu çıktı. Ver bakayım, ben dökeyim.
Ay bekle. Ben açacağım.
Hep her şeyi açmaya merak var böyle. Ay Allah'ım yarabbim, bu neydi?
Ay, sevenler varsa tadı güzel mi lütfen söyleyin.
<laughs> Yarısını şalgam suyuyla doldurdum artık.
Öbürlerinin rengini kırmızı aldı. Kırmızı daha çok şey yaptı.
Bak.
Şimdi Zeynep, benimki daha çok görünüyor.
Bak şimdi tek kalan şey Frutti ile Coca-Cola.
Evet, iki tane kaldı son. Öyle mi oldu? Dikkat ettin mi?
Evet bak. Coca-Cola ve Frutti.
Şu zekayı görüyor musunuz? Hadi bak.
Ben sana göstermeyeceğim. Sana göstermeyeceğim.
Tamam hadi.
Frutti.
Freddy.
Gösterebilirsin kameraya.
Hadi bakalım. Ha, kameraya göster. Kameralara karşı. Zeynep'ciğim lütfen buraya döker misin?
<laughs>
Güzeldir zaten. Ben de
Asitli. Güzel.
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 Bana zaten bir tane.
Coca-Cola.
Evet.
Ve ablamın midesi iyice iç içe girecek.
Seninki de iğrenç.
En çok benim.
Ver şimdi.
Coca-Cola tatsız hiç denemedim. Siz deneyin.
Güzel güzel ben içtim.
Kat kat kat, çok az katmak yok. Kat kat doldur.
Kattım da. Güzel, aynı Coca-Cola işte.
Çok garip ya.
Coca-Cola bildi. Zeynep zerosunu içmemiş dedi.
Bitti.
Şimdi karıştıralım. Hadi Zeynep.
Hmm.
Ya bu ne, hepsi kırmızı oldu. Zeynep iğrenç seninki. <laughs> Hadi tamam yeter. Yapma Zeynep.
Kokusu çok fena geliyor. Koklamayı da.
İçeceğim birazdan bunu. Kokusu kötü geliyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Buradan buraya bile kokuyor.
Zeynep baksana, bak bak. Ton balığın yağı yukarıda kalıyor.
Versene bak.
<laughs> İğrenç, kaç kere karıştırdım yine yukarıda kalıyor. Ver, yukarıda kalıyor. Tamam.
Bak. Aa.
Karışmıyor, hep yukarıda kalıyor.
Ton balığını ilk önce içecek.
İğrenç. Hadi içelim şimdi. Hadi bir, iki, üç aynı anda.
İçme.
İçeceğiz, mecbur içeceğiz.
İçmem bunu.
Zeynep mecbur içeceğiz.
İçmem.
Iıı, yağlı.
Koklar mısın şunu?
Ama o kadar mı iğrenç kokar? <laughs> Çok iğrenç kokuyor.
Ay, ton balığı kokusu.
Zeynep <laughs> manyak kız var.
Hmm. <laughs> Ton balığının kokusunu çok sevdim.
İç hadi. Hadi. Hadi.
Değiştirelim istiyorsan.
Hayır. Bir, iki, üç. Al elini.
İkisini iç.
Al elini.
İkisini iç.
Zeynep aynı anda içeceğiz. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim.
Ölmeyelim.
<laughs> Ya hadi hadi. İğrenç ya.
Tamam Zeynep sakin.
<laughs>
Bir, iki, üç. Hadi hadi başla.
Gülesim geliyor.
Hadi Zeynep sıra sen. Hadi beraber.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Zeynep hadi diyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah ölmüş. Amin. Bu sen içtin, ben içmedim. <laughs> Helal helal. Al iç üçünden birini.
Iıı, ya çok iğrenç.
Al yavrum. Al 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 yavrum, al iç, al iç.
Ya çok iğrenç. Hayır. Sen de hiçbir şey içmeyeceksin, ben de. İç şimdi sen, sıra sende.
Tadı güzelse yaşarım.
Hadi. Hadi.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bir, iki, üç.
Başla. <laughs> İğrenç bunların tadı.
Hmm.
İğrençti gerçekten. Ben bunun hepsini içemem ki.
Şimdi
İçemem. Bir, bir de kırmızı yeri gelmiyor.
kusacak gibi kokuyor.
Bu yerin bitene kadar bu yerin tadını...
Alamayacak. Güzel miydi tadı?
Hayır, neresi güzel olacak?
Seninki en azından güzeldi.
Neresi güzel? İğrenç ya, yağ içtim resmen. Ton balığı ya. Iıı.
Al bunu ver bunu.
Iıı.
Al bunu ver bunu.
Hayır.
Ee, iyidir ya. Güzel miydi tadı? Asitli falan böyle çok garip geldi değil mi birden böyle?
Ya ya çok kötü.
<laughs>
Eh, çabuk iç.
Ay ağzım ton balık kokuyor.
Arkadaşlar çok iğrençti.
Öleceğim.
Zeynep'in gözleri kızardı. Yani herhalde Zeynep'inki daha kötüydü çünkü benimki ve Zeynep'in içtiğine bakın. Ben çok içeyim hani haksızlık olmasın, az içtim falan olmasın diye yaptım ama
Ay öleceğim.
Zeynep yapamadı. Zeynep'in çok kötüydü tabi. Benimki de ton balığı zaten iğrenç yap, iğrenç ötesi bir şey.
Ton balığı suyunu severim ama çok fazla acı.
Neresi, neresini seveceksin? Ton balığı suyu.
Seviyorum ki.
Tamam. O zaman, o zaman bir dahaki videolarımızı izleyip kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi sakın unutmayın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.